Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerin karşısına şöyle renk renk tomurcuklar, full her taraf tomurcuk bombası olan yılbaşı kızlarımla geldim arkadaşlar. Şu güzelliklerime bir bakar mısınız? Evet, ben bu güzelliklerime öncelikle bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Bir maşallah yazarsak yorumlar bölümüne sevinirim. Bakın bu şekilde fuşyası, beyazı, bir saksıda iki renk arkadaşlar. Bakın bir saksıda iki renk. Gene aynı şekilde bir saksıda iki renk. Tekrar bu da benim 2 yıllık yılbaşı çiçeğim arkadaşlar. Bir saksıda iki renk. Aynı koçbaşı gibi, bakar mısınız şu güzelliğime? Bir yaprakta iki tane çiçek arkadaşlar. Maşallah benim güzel kızlarıma. Benim bu kızım sarı ve kırmızı açacak arkadaşlar. Geçen seneki yılbaşı çiçeğim. Bu da kırmızı açacak arkadaşlar. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Şunun tomurcuklarına. Maşallah benim kızlarım arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sizlerin karşısına tomurcuk bombası olan yılbaşı kızlarımla geldim. Benim yılbaşı çiçeklerim nerede duruyor? Yılbaşı çiçeğim açmıyor diyen arkadaşlar. Veyahut da yılbaşı çiçeğim tomurcuklanıyor. Bu şekilde tomurcuklanıyor ama tomurcuğu dökülüyor diyen arkadaşlarım videomu sonuna kadar izlerse sevinirim. Yılbaşı çiçekleri arkadaşlar, yılbaşı çiçekleri kaktüsgillerden olan bir çiçektir. Aynı kaktüs gibi, fakat kaktüs gibi susuzluğa dayanamayan bir çiçektir arkadaşlar. Yani kaktüsü mesela bir ayda iki ayda da sulamasanız olur ama yılbaşı çiçekleri öyle değil. Yılbaşı çiçekleri neden tomurcuğunu döker arkadaşlar? Yılbaşı çiçeklerinin tomurcuğunu dökmesinden bir sebebi tomurcuğa geldiği zaman bu şekilde yılbaşı çiçeklerimiz tomurcuktayken yerini değiştirirsek tomurcuklarını döker, küser arkadaşlar. Bir sebebi ise de düzensiz suladığımız için. Şu anda çiçeklerim benim tomurcukta olduğu için bakın görüyorsunuz. Haftada bir sulamam gerekiyor. Niye derseniz bu tomurcuklar su ile besleniyor arkadaşlar. Zaten şimdi bir de artık yazda geliyor. Toprağın kuruması hani daha çabuk kuruyacak. Kış günü olsa 10 günde 15 günde bir sularım ama şimdi haftada bir kere suluyorum. Bu tomurcuklar çünkü su ile besleniyor arkadaşlar. Eğer düzensiz sular isek, mesela 15 günde 20 günde ayda bir sular isek tomurcukları o şekilde de ondan da dökülür arkadaşlar. Peki bir de şöyle sorular alıyorum. Benim yılbaşı çiçeğim açmıyor diyorsunuz. Yılbaşı çiçeğinizin açması için arkadaşlar baharın soğuğunu ve güzün soğuğunu yemesi lazım. Buna çok çok dikkat etmek lazım. Evet, ben Nisan'ın 15'inde yılbaşı çiçeklerimi balkona çıkardığımda hiçbirinde tomurcuk yoktu arkadaşlar. Ben bunları Nisan'ın ortasında balkona çıkardım.
Ve güneş görmeyen kölge bir yere koydum. Bakın buna dikkat edelim arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerimizin çiçek açmasını istiyorsak kölge ve serin alan olmalı. Yani ben balkonumun güneş görmeyen kuytu bir yeri var. Orası güneş görmüyor. Orada duruyor arkadaşlar. Benim yılbaşı çiçeklerim. Geçen sene de aynı şekilde aynı yerinde durdu. Bu sene de aynı şekilde aynı yerinde duracak. Pekala ne zamana kadar? Ekim ayının sonuna kadar arkadaşlar. Yani şu şekilde tomurcuğa gelmeden önce bakın bu şekilde şöyle tomurcuklar başını göstermeye başladı ya. Bu şekilde tomurcuğa geleceği vakit arkadaşlar Ekim ayının sonunda içeriye alıyorum. Bu şekilde benim dediğim tarif ile uygularsanız, yılbaşı çiçeklerinize bu şekilde bakarsanız benimki gibi full tomurcuk bombası olur ve yılda 2 sefer sizlere çiçek açar. Evet, yılbaşı çiçekleri eğer yerini severse, bakımı güzel olursa, vitaminlerini ve suyunu güzel verirseniz arkadaşlar yılda 2 sefer bu şekilde coşkulu coşkulu çiçek açar. Bakın şöyle gördüğünüz gibi her tarafı full tomurcuk bombası. Fuşyalarım, beyazlarım, bakın bu da sanırsam iki renk ama bu da sanırsam seneye iki renk olarak açacak arkadaşlar. Şimdi yılbaşı çiçeklerimize nasıl vitamin verebiliriz? Yılbaşı çiçeklerimize ayda bir kere vitamin verelim arkadaşlar. Bu nişasta olur, keten tohumu olur, başka bir vitamin olur ama her ay başka bir vitamin verelim. Yani ayda bir verdiğimiz vitamini aynı vitamin olmasın. Değişik değişik vitaminlerle verelim. Mesela biz kendimizden pay biçelim. Sürekli portakal yersek bizim vücudumuzun başka bir vitamine ihtiyacı yok mu? Var tabii ki. Ne yapacağız? Başka başka yiyecekler, meyvelerden vitaminimizi aldığımıza göre çiçeklerimiz de aynı şekilde başka başka vitaminlerden, gıdalardan vitaminini alacak arkadaşlar. Şimdiki yapacağımız kür her ay verebileceğimiz bir kür arkadaşlar. Tam bir çiçek coşturan ve tam bir yılbaşının en sevdiği vitamin. Yılbaşının en sevdiği vitamin ne arkadaşlar? Şöyle göstereyim sizlere, çay. Bildiğimiz çay arkadaşlar. Ben bu şekilde şişeye çektim. Bir su bardağı ölçüsünde bu şekilde şişeye aldım arkadaşlar. Bakın burası bir su bardağı ölçüsünde bildiğimiz sabahtan kalan çayın demi. Buna da ben şimdi su karıştırmadım. Çaydanlıktaki demi bu şekilde aldım. Şimdi ben onu sulandıracağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle cezvemde normal bir suyum var. Onun üstüne şöyle normal su katacağım. Bu kürü ayda bir kere verelim. Bunu yılbaşı çiçekleri çok seviyor arkadaşlar. Özellikle çay kürünü çok seviyor. Çay kürünü verdiğimiz sürece açmaya doyamıyor arkadaşlar yılbaşı çiçeklerimiz. Şöyle ben suyumuzu gördüğünüz gibi ekliyorum şişemize.
Hop, taşırmayalım. Bazen oluyor bu şekilde kazalar. Şöyle hafif bir ağzını kapatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, kışın ise güneşe yakın bir yer koyabiliriz. Kışın güneşi yakıcı olmadığı için arkadaşlar kışın güneşten çok çekinmeyelim ama yazın güneşi sevmez. Bakın kaktüsgillerden diyoruz ama arkadaşlar kaktüsü bir ayda sulamasak, iki ayda sulamasak hiçbir şey olmaz. Ama yılbaşı çiçekleri öyle değil. Eğer yılbaşı çiçeğini sulamayı unutursak veyahut da 15 günde veyahut da 20 günde sularsak arkadaşlar ne olur sizlere söyleyeyim. Çiçekleriniz tomurcuğa gelir fakat tomurcuğunu açmadan düşer. Çünkü kökünde yeterince su yoktur. Hani suyla beslenemediği için bu tomurcuğu düşer. Aynı zamanda ne olur arkadaşlar? Eğer geç sularsak, susuz kalırsa şu dallarında pürüşme olur arkadaşlar. Yumuşama olur. Bakın şöyle şu dallarında, şu gördüğünüz gövdesinde, şu yapraklarında yumuşamalar olur arkadaşlar. O yüzden sulamaya dikkat etmeliyiz. Yani yazın ben haftada filan su veriyorum arkadaşlar. Kışın ise 15 günde bir su veriyorum, toprağını kontrol ederek. Şimdi çayımızı, çay kürümüzü çiçeklerimize ne ölçüde vereceğiz arkadaşlar? Şöyle bir çay bardağı gelecek şekilde bakın bu şekilde veriyorum. Çay kürünü yılbaşı çiçekleri çok sever arkadaşlar. Eğer çiçeğiniz açmıyorsa bunu ayda bir kere verebilirsiniz. Şöyle ben güzel kızlarıma bu şekilde çay kürünü ikram ediyorum. Bu şekilde bir çay bardağı gelecek şekilde ikram ettim arkadaşlar. Bakın bir saksıda bütün çiçeklerimin hepsi bir saksıda iki renk. Ben bunu aldığımda fuşya diye aldım arkadaşlar. Bu şekilde iki renk açtı. Bakın bunu da aldığımda beyaz diye aldım. Gördüğünüz gibi şurada birkaç açmayan dalı var. Fakat sanırsam bu önümüzdeki seneye arkadaşlar fuşya açacak. Yani bu da iki renk açacak arkadaşlar. Aynı şuradaki sarı kırmızı gibi. Yani tam benim istediğim gibi. Ben bunu 2 yıl önce sarı diye almıştım. Hem sarı hem kırmızı açıyor. Rabbimin hikmetinden sual sorulmaz arkadaşlar. Evet, şöyle sizlerin karşısına bugün yılbaşı kızlarımla geldim. Her tarafı full tomurcuk arkadaşlar. Bakımına bu şekilde benim gibi dikkat ederseniz bu güzel kızların güzel güzel vitaminlerini, kürlerini ve sevdiği kürleri verirseniz, aynı zamanda da serin bir ortamda da tutarsanız arkadaşlar bu şekilde her tarafı full tomurcuk olur ve tomurcuk bombası olur. Çok güzel bir şekilde çiçek açar arkadaşlar. Evet, sizlere bugün yılbaşı kızlarımla geldim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu güzel kızlarıma bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize şöyle bol çiçekli günler diliyorum sevgili dostlarım, değerli takipçilerim.